Erzincan en yüksek mertebelerde nice devlet adamları yetiştirmiş bir şehir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her daim yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Şu an bulunduğumuz modern ve estetik mimarisiyle sizlere hizmet veren havalimanımız da yine AK Parti hükümetleri döneminde yapıldı. Eski Başbakan ve Meclis Başkanı Merhum Yıldırım Akbulut'un ismini ilelebet yaşatmak üzere Cumhurbaşkanlığı kararı ile Erzincan Havalimanı'nın adını Erzincan Yıldırım Akbulut Havalimanı olarak değiştirdik.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.